Ne oldu? Korktun mu yoksa? Aslında bana teşekkür etmelisin. Hadi. Teşekkür et. Hadi! Sana teşekkür et dedim. Teşekkür edecek misin?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, ne diyordum? Biz de çok mutlu bir çiftiz. Mutlu değil miyiz Ichcha sence de? Hı? Bak şöyle yapalım Ichcha. Beraber oyunu kolaylaştıralım. Sen beni Veer olarak düşün.
Bakalım o zaman yüzün gerçekten ne kadar mutlu görünecek Ichcha. Ve ben yüzünü görmeyi çok istiyorum. Gülümse. Gülümse! Aslında herkesi davet ettiği için Tapasya'ya çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi bütün maskeler çıkacak. Annene bak şimdi. Ne kadar basit. Hiçbir şeyden haberi yok. Bugün ona ilişkimizle ilgili bütün gerçekleri söyleyeceğim. Hiçbir detayını atlamadan Ichcha. Hı?
Hayır.
Göreceğiz. Bunları bildiğin halde Ichcha, hala benimle evlenen sendin Ichcha, başkası değil. Her şeyden kaçan sahtekar bir kızsın sen Ichcha, hepsi o kadar. Bugün sevgilisiyle konuştuğunu sanıyor ama mutluluğu uzun sürmeyecek Ichcha. Sevgili anneciğim, hemen geliyorum.
Hayır Vansh.
Korkma, sevgili annemle biraz konuşacağım.
Hayır.
Anneciğim, seninle 2 dakika konuşabilir miyiz?
Damini, Jogi diyor ki bazı misafirler dışarıda yemek istiyormuş. Gidip bir bak bakalım mutfakta bir şeyler hazırlamışlar mı?
Tamam peki hanımefendi, hemen gidiyorum.
Vansh oğlum,
Efendim?
sen benimle gel. Seninle konuşmak istiyorum.
Benimle mi?
Hadi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।